Kuvayi Milliye ruhunu anlatıyoruz.
Bu şeyi biz, e, bizlere bu şekilde meydana getiren Sayın Belediyemize ve e, sizlere te, evvela teşekkür ederim. Tabii bu ruhu yaşatmak için seksen beşten beri bu dernek, dernekler içinde mücadele veriyoruz. Ve e, bin dokuz yüz seksen sekizde Zeybekler Derneği Başkanı olduk ve on iki sene Zeybek Derneği Başkanı kaldıktan sonra bir müddet bıraktık. Bıraktıktan sonra tekrar bizi bırakmıyorlar yakamızı. Ve biz de bırakamıyoruz tabii o işi. Şu anda belediyemizden çok memnunuz. Ve bizi destek veriyor, destek verdiği için e, devamlı da başkanımızın yanındayız.
Esnaflık yapıyorum esas olarak ama kültürle ve sanatla iç içeyim. E, Aydın'da doğmam, büyümem, dedelerimin Aydınlı olması, Yörük Ali Efe'nin bizzat ki bizim köylerde yaşaması ve Kurtuluş Savaşı'nda dedelerimizle birlikte yer almasının getirdiği bir şeyle, bir Efelik ruhunun getirdiği şeyle Kuva, şu anda Türkiye Kuvayi Milliye ve Mücahitler Derneği'nin içindeyiz. Tabi bunun yanında sanatsal çalışmalarımız da var. Ben Aydın Belediye Başkanımıza buradan gerçekten teşekkür etmek istiyorum. Ayten Can Hocam bayağı açıkladı yaptıklarını ama geçen sene bizim ASEM Derneği olarak yaptığımız ve tiyatrolarda da bizi destekledi. Bu sene de Kuvayi Milliye'nin doksanıncı yılı etkinlikleri çerçevesinde Ölümün Adı Mehmet isimli o günleri anlatan bir oyunumuz vardı. O oyunumuzda da bizim arkamızda oldular. E, salonları verdiler ve o oyunu e, on altı Haziran Malgaş baskınında Kuvayi Milliye Günü olarak oynamamızı sağladılar. Bu önemli, niçin önemli? Malgaş baskını Kuvayi Milliye'nin gerçekten ortaya çıktığı tarihtir on altı Haziran. Çünkü orada Yunan'a ilk darbe vurulmuş ve halk ümit gelmiştir halka, umut gelmiştir yeniden. İşte bunun için on altı Haziran'da yapılan bu etkinliklerin her yıl devam etmesi talebindeyiz.
Evet değerli izleyenler, Dortmund'dayız. Dortmund'da Çağ Kebap'tayız.
Efendim öncelikle Bizim İnsanımız programı olarak Erzurum Cağ Kebap Salonu'na hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Ee, başlamadan önce tüm Müslüman aleminin Ramazan, mübarek Ramazan ayını kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Abi şimdilik Ramazan ayı çok güzel geçiyor. Zaten biz rezervasyon üzerine çalışıyoruz Ramazan ayında. Ee, şikayetimiz yok. Çok güzel. Elimizden geldiği kadarıyla düzgün, güzel, kaliteli bir şekilde çıkarmaya çalışıyoruz. Abi cağ kebabı zaten e, Dortmund'da taşıyan Erzurum Cağ Kebap Salonu olarak biz olduk. E, kaliteli, düzgün, güzel bir şekilde yapıyoruz ki Osmanlı döneminden kalmış olan bir kebap çeşididir. Çok işçilik isteyen, çok zahmetli bir iş olmasına rağmen ama damak tadı olarak çok lezzetli, çok güzel kuzu etine yapılmış olan bir kebaptır. Ee, onun yanı sıra ezme salatayı yapıyoruz zırhla özellikle. Bu da tabii ki bizim zamanımızı biraz alıyor ama ezme salatanın tadı gerçekten muhteşem ve çok güzel oluyor.
Öncelikle ben İslam aleminin Ramazan ayını içerikle hayırlı ve uğurlu nasip e, yılların vesile olmasını dilerim. Bu Ramazan ayı huzur ve bereket insan ve halkımıza güzel huzur ve mutlu günler yaşamasını dilerim.
Ramazan ayı güzel geçiyor. Burada full geçiyor. Erzurum cağ kebabımız var. Kebap çeşitlerimiz var. Çorba çeşitlerimiz var. Yemek çeşitlerimiz var. Bunlar tam
Yani Türkiye'deki mutfağı Erzurum Çağ Kebap'ta bulabiliyorsunuz.
Dortmund'a getirdik, evet. Evet. Cağ kebabını Dortmund'a getirdik. Kebap çeşitlerini Dortmund'a getirdik. Ee, damaklara layık ve leziz bir yemek çeşidi burada bulabilirler ve huzur bir şekilde burada oturup yiyebilirler ailece.
Ramazan ayının tüm e, Müslüman alemine hayırlı olmasını dilerim. E, gördüğünüz gibi herkese böyle bereket, bereketli geçmesini dilerim. Esnafa da, tüketiciye de. Tüm dileklerim bu. Herkesin Ramazan'ını şimdiden kutluyorum.
Burada eğer ki yemek yemek isteyen misafirlerimiz sizin vasıtanızda olursa telefon numaralarımızı biliyorlar zaten. Burada göreceklerdir. Telefon açıp rezervasyon yapmaları gerekiyor Ramazan ayı boyunca. Ziyadesiyle tüm sevenlere, herkese, meslektaşlarıma, herkese başarılar diliyorum.
Dortmund'dan bizim insanlara sevgiler.
İzleyenlerimiz, geçen haftalarda Eşin Grubun önemli bir projesini ekranlara getirmiştik. Şimdi sizlerin istekleriniz doğrultusunda tekrar ekranlara getirmek istiyorum. Show Türk'ten ayrılmayın. Sevgili izleyenlerimiz, Eşin Grup Yönetim Kurulu Başkanı Rıdvan Eşin yanımızda. Onunla güzel bir söyleşi yapacağız. Merhabalar efendim, iyi akşamlar.
Merhabalar, iyi akşamlar, hoş geldiniz.
Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Çok teşekkür ediyorum.
Evet, iş yoğun bir şekilde herhalde çalışıyorsunuzdur.
Allah razı olsun.
Gerçekten yirmi dört saat yetiyor mu size <laughs> Rıdvan Bey?
Evet, yaz sezonu. <laughs> Aslında bazen günlerin yirmi beş yirmi altı saat olmasını biz de diliyoruz.
Hakikaten. Evet.
Ee, hakikaten özellikle yaz dönemi çok yoğun geçiyor.
Evet.
Ee, bir tarafta e, genelde inşaatlarımızın teslim süresi yaz ayları. Bir tarafta yeni e, müşterilerimizi evleriyle buluşturuyoruz. Bir tarafta satışa sunduğumuz projeler sebebiyle gelen vatandaşlarımızla görüşmeler.
Evet.
E, hakikaten yaz dönemleri e, herkesin tatil yaptığı dönem bizim için çalışma dönemi olarak geçiyor. Eşin Grup yaklaşık yirmi senedir inşaat sektöründe faaliyet gösteren bir grup. E, son on senedir yurt dışına yönelik olarak e, ünitelerimize yön vermeye başladık. Bugüne kadar Didim'de pek çok vatandaşımızı gerek yurt içinde gerek yurt dışında yaşayan pek çok vatandaşımıza ev sahibi yaptık.
Evet.
E, fakat bu süreç içerisinde gelinen noktada bize e, farklı taleplerle gelen vatandaşlarımız oldu. Bu taleplerin başında özellikle bayan vatandaşlarımızın, e, muhafazakar kesimde yer alan vatandaşlarımızın kendilerini rahat hissedebileceği, rahat bir şekilde yüzme havuzlarından, işte hamamlardan, saunalardan istifade edebileceği bir ortam arayışı e, gündeme geldi.
Evet. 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 Dinin gereği bazı kurallar olduğundan dolayı tabii ki insanlar rahat edemiyorlar.
Evet, evet. E, tabii ki, tabii ki İslam dini tabii ki çok güzel bir din.
Evet. Saygıda duymak lazım. Normal.
E, bu dini çok e, rahat bir şekilde yaşamak isteyip aynı zamanda tatillerini de geçirmek isteyen vatandaşlarımıza yönelik olarak e, son olarak Eşin Palas'ı e, oluşturduk.
Evet.
Eşin Palas muhafazakar vatandaşlarımıza yönelik bir çalışma. Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdik. Bugüne kadar muhafazakar kesime yönelik olarak e, oteller, devre mülkler yapıldı. Fakat yazlık site niteliğinde herkesin kendisine ait e, olacak bir ev e, ve tamamen kendilerine ait olup aynı zamanda dini inançlarını en iyi şekilde yaşayabilecekleri bir site bugüne kadar gündeme gelmemişti.
Evet.
Bu anlamda Eşin Grup bir ilki gerçekleştirdi ve Eşin Palas ile muhafazakar e, kesimdeki vatandaşlarımızı ev sahibi yapacağız kısmet olursa.
Evet.
Bu projemiz E, yetmiş altı konuttan oluşuyor ilk etabı.
Evet. Ama Didim'de olacak herhalde.
Didim'de, Didim'de, Didim Akbük bölgesinde yer alıyor.
Didim'de. Neresinde tam olarak? Akbük bölgesinde.
Ve yetmiş altı konuttan oluşuyor ilk etabımız. Bu yetmiş altı konut tabii tek tip konut değil. Her bütçeye hitap etsin diye e, stüdyo tipi dairelerden bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir, üç artı bir e, dubleks ve dört artı bir villa şeklinde olmak üzere toplam altı çeşit ürün seçeneğini sunuyor. Burası denize dört yüz metre mesafede inşa edilen bir site. Bu sitede tabii her şeyden iki tane var.
Sadece dört yüz metre, üç beş dakikada hemen yürüyüp de evet.
Sadece dört yüz metre. Evet, zaten e, şu an yasalar gereği denize üç yüz